Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Sunny Televizyon'da hizmet geçici olarak kullanılamıyor hatası nedir ve bu hata mesajını nasıl çözümleyebileceğinizi bu videomuzda aktaracağız. Sunny T V'de bu durum genellikle yerleşik yazılımının güncel olmadığını gösterir. Yani hizmet geçici olarak kullanılamıyor hatasında yazılım, yerleşik yazılım güncel değildir. İnternete bağlanarak veya U S B ile yazılım güncellemesi yapabilirsiniz. Onun dışında bu Sunny televizyonunuzun arka tarafında, yani Sunny televizyonunuzla ilgili hangi işlemi yapmak istiyorsanız hizmet geçici olarak kullanılamıyor hatası aldığınızda o hizmetle ilgili bir güncelleştirme çalışması yaşanıyor olabilir. Mutlaka bunları da kontrol edin. Yani arka tarafta bir güncelleştirme yapılıyor mu? Sunny televizyonun, e, müşteri hizmetten, yani Sunny müşteri hizmetlerinden de konuyla alakalı görüşme yapabilirsiniz. Ama dediğimiz gibi bu konuda aslında yapmanız gereken işlem, e, Sunny televizyonla ilgili, e, ekranda belirttiğimiz şekilde yazılım güncellemesi yapmaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.